Bugün farklı bir alandayım, farkında mısınız? Bu banyo benim, benim şu an yaşadığım evde, İtalya'daki evimde en sevdiğim yer. Bu banyoda hep video çekmek istiyordum ama cidden aşırı kötü bir ışığı var. Okey, ışığı da biraz loşlaştırdım. Böyle daha iyi oldu. Ben dedim ki toparlarken hem size bazı sevdiğim şeylerden bahsedeyim, hem makyaj düzenlemiş olayım. Böyle ikisi bir arada hem benim faydalanabileceğim hem de sizin faydalanabileceğiniz bir video çekeyim dedim. O yüzden makyaj malzemelerimi düzenleyeceğiz. Şu an bu haldeler. Ve size gerçekten beğendim, beğenmediğim şeylerden bahsedeceğim. Böyle bir video. Arkadaşlar ilk önce benim fırçalarımı koyacağım bir şey. Böyle bir bardak tabii ki de. Fırçalar gerçekten makyajda aşırı önemli bir nokta olduğunu hepimiz biliyoruz. Böyle makyajın iyi dağılması, şöyle olması, böyle olması. Fırçalarımdan çok memnun muyum? Hayır, ama ben her zaman Sephora'ya, oraya buraya gittiğimde fırçaya vereceğim parayı her zaman bir makyaj malzemesine, bir pro, böyle direkt bir ürüne veriyorum. O yüzden o fırçaya ayırdığım miktar her zaman başka bir şeye gidiyor. Hep aynı fırçaları kullanıyorum. Vazgeçemediğim iki üç tane fırça göstereceksem size. Çünkü bunları böyle İtalya'dan gerçekten hiç bilmediğim bir tane böyle Watsons tarzı bir yerden aldım. Benim vazgeçilmezim Nascita'nın kapatıcı fırçası. Ben bununla bronzer sürüyorum, kapatıcı sürüyorum. Her şeyimi bununla sürüyorum. Vazgeçemeyeceğim bir fırça varsa o da budur. Ama sadece üç tane makyajla alakalı şey alma şansım varsa biri bu fırça olurdu. Bu fırçayı gerçekten çok seviyorum. Tamamen kendi fikrimde bunların hepsini öneriyorum. Gerçekten Nascita buradan bunu izliyorsa teşekkür ederim. Bu fırçalarını çok seviyorum. Ve bu fırçasını. Nascita Pro diye bir fırça bu. üç yüz seksen beş numarası. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar biliyor musunuz? Bununla fondöten dağıtabiliyorsunuz. Genelde ben şöyle böyle allıkla bronzer karıştırmak için kullanıyorum bunu her zaman. Ama benim bu, bu arada özür dilerim. Nascita mı, Nascita mı, böyle herkes garip bir şekilde okuyor bunu. Bana göre Nascita doğrusu bunun. Bilmiyorum, hiç telaffuzuna bakmadım açıkçası. Ama yanlış ediyorsam, yanlış söylüyorsam da siz aşağı yazarsınız. Genel olarak bu fırçalardan vazgeçemem. Onun dışında da böyle inanılmaz şunu alın kesinlikle diyebileceğim bir fırça yok. Çünkü dediğim gibi çok alakasız yerlerden aldığım fırçalar. Şu arkadaki cilt ürünlerinden de tek tek bahsedeceğim. Hatta önce ciltten başlayalım. Ama cilde geçmeden önce iki ay önce buradaki eve bir paket gelmiş ama ben bir ay İstanbul'da kaldığım için ondan sonra da geldiğimde bana kargo geleceğini düşünmediğim için bu paketi açamadım hiçbir zaman. O yüzden bana gelen bir paket açıyoruz beraber. Markası. Ay, uçurdum yanlışlıkla. Purist markası bana çok tatlı bir paket yollamış. Şimdi içindekileri beraber inceleyeceğiz. Bu şekilde.
Bunu ben bir yıl falan kullandım ve gerçekten uzun süre bu güneş kremini kullandığımı hatırlıyorum. Çok da güzel kokuyor bana göre. Çok da güzel cildi parlatıyor. Gerçekten sıfır şov, inanılmaz bir güneş kremi. Bayılıyordum buna. Tekrar gönderdiklerine aşırı sevindim. Çünkü gerçekten aşırı uzun süre kullandım bu güneş kremini. Önceki videolarımda görürsünüz zaten. Aşırı güzel ve parlak bir güneş kremi. Bayılıyorum bu güneş kremine. O yüzden teşekkür ediyorum. Gerçekten bu çok ihtiyacım olan bir şey. Çünkü güneş kremim hiç yoktu. Böyle bir hyaluronik asit içeren bir yüz temizleyici bu galiba. Yüz temizleyici, konuşamadım. Üstünde Almanca yazıyor. Evet. Yüz temizleme ile alakalı bir şey olması lazım. Bunların hepsini araştıracağım videodan sonra. Hyaluronik asit içeren bir yüz temizleyici. Üçüncü olarak böyle bir powder peeling diyor. Azelik. Arkadaşlar benim telaffuzumda bir dilim dönmüyor bazı kelimelere ve buna engel olamıyorum bir türlü. Neden bilmiyorum. Bir gariplik var. Türkçe'de konuşamıyorum, İngilizce'de yani. İkisine de dilim dönmüyor tam olarak. Azelaic asit ve malik asit içeren bir powder peelingimiz var. Ee, meyve enzimi varmış içinde. Gerçekten bunu da merak ediyorum. Açalım bakalım. Bunun bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Peeling. Evet. Tamamen anladım. Bu bir peeling. Bakalım kokusu nasıl. <gasps> Toz. Arkadaşlar, C vitamini. Makyaj videolarımda kullanıp değerlendireceğim. Şu an cildimde sabahtan kalma bir kapatıcı olduğu için bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Ama gerçekten kullandığım ürün aralarından güneş kremiydi. İnanılmaz parlatıyor cildi. İnanamazsınız. Çok memnun kalmıştım ondan. İlk olarak ilk ürünümüze bakıyoruz. Kapatıcılar. Önce bütün kapatıcılarımı değerlendiriyorum. Hepsini topluyorum. Benim en çok önem verdiğim şey makyajda kapatıcı. Çünkü cilt iyi kapanmazsa üstüne makyaj yapmanın anlamı yok bence. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kapatıcım var. Bu bu arada bayağı az. Ben bir sekiz dokuz tane bekliyordum en az. Demek ki ötekiler İstanbul'da kaldı. Bu kapatıcıları tek tek anlatıyorum size. İlk kapatıcım Sephora'nın Best Skin denen bu kapatıcısı. Bu kaç numaraymış? yirmi altı numarası. Ben e, işte büyük bir Sephora'ya gitmiştim burada. Kadına da gerçekten iyi bir kapatıcı sordum. Bana bunu önerdi. Ben de o an çok influence edildim o kadın tarafından. Bunu aldım. Ama gerçekten güzel bir concealer, biliyor musunuz? Mesela Sephora'nın başka concealer şeyleri de var.
Ürünleri ama bu gerçekten yağlı bir yapıya sahip ve bu ne için güzel bir e, concealer biliyor musunuz? Üstüne bir kapatıcı daha sürülecekse. Çünkü bu bir tık yağlı bir kapatıcı. Yani bunun üstüne bir kapatıcı daha uygulamanız lazım. Tam kapatıcılık istiyorsanız. Mesela şu an benim gözümün altında bu var. Hani böyle yağlı ama çok kapalı durmuyor, anladınız mı? Böyle face up etkisi beklemeyin ondan. Ama gerçekten fiyatına göre ne kadar da hatırlamıyorum ama gerçekten çok pahalı değildi öteki kapatıcılara göre. İyi bir ürün. Öneriyorum. İkinci ürün, ikinci kapatıcım MAC Studio Fix. Böyle bir kapatıcısı. Ben bunu düğün makyajı yaptırdığımda makyajı yapan kişi benim yüzüme bunu uygulamıştı ve o an makyajı çok profesyonel ve güzel yaptığı için gerçekten bu kapatıcının çok iyi kapattığını düşünmüştüm. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntısı var. Hatta bazı ürünleri uygulayayım burada. Zaten yüzümde kapa böyle bir inanılmaz bir makyaj yok, anlarsınız. Bu bana zaten çok beyaz. Ben bunu başka bir renkle karıştırıyordum normalde. O öteki kapatıcımı bulamadım. Galiba aşağı katta mı nerede bilmiyorum. İnanılmaz sulu. Çok sulu bir yapısı var. Yani anlatamam. Zaten su bazlı büyük ihtimalle bu. Zaten Smooth Wear diyor üstünde. Bu benim cildim kuru kapatıcı seviyor. Çünkü uçuyor hemen direkt. Matlaştırmam lazım. Bazen de matlaştırmak istemiyorum. Gerçekten çok sulu bir kapatıcı. Yani elimle bile anında dağıtabilirim. Güzel kapatıyor ama böyle durmuyor işte. Bu çok daha böyle sulu ve yavan duruyor gerçekte. O yüzden güzel. Eğer bu kapatıcıyı ne zaman öneririm biliyorsunuz? Eğer böyle Hailey Bieber gibi böyle yağ, hafif yağlı ve net bir cildiniz varsa, böyle gözünüzle yanağınız arasında boşluk yoksa falan öneririm. Çünkü öyle ciltlere uygun bir kapatıcı. Benim cildim o tarz değil. Bana biraz daha kuru ve yoğun kapatıcı lazım. Bu Too Faced gibi. Bu bayağı yoğun bir kapatıcı. Ben bunu kullanmayı daha çok seviyorum. Öteki gözüme de bunu uygulayayım mesela. Mesela bu asla bunun kadar kolay yayılmıyor. Şu an bayağı sert yapmam gerekiyor. O yüzden eğer yağlı ve düz bir cildiniz varsa bu kapatıcı. Eğer benim gibi bir tık daha kuru ve yoğun kapatıcı arıyorsanız da Too Faced'in Born This Way kapatıcısını öneririm. Zaten çok iyi bir kapatıcı bence. Bir de Tarte'ı denemek istiyorum. Hiç denemedim ama Tarte'ı biraz Türkiye'ye geldikten sonra overrated bulmaya başladı herkes. Türkiye'ye gelmeden önce böyle wow falan ama Türkiye'ye geldikten sonra herkes kullanmaya başlayınca o kadar da iyi falan değil demeye başladılar. O yüzden çok emin değilim ama bu kapatıcıları da böyle değerlendiriyorum. Bu L'Oreal'in kapatıcısını zaten hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Bu Too Faced'in bir tık altı gibi düşünün. Daha uygun fiyatlısı ve e, daha uçucusu diyeyim. Bu tam böyle yağlı cilt ve kuru ciltlerin ortası için. Benim cildimde bir tık pütürlü duruyor. Gerçekten güzel kapatıyor bu arada, yalan yok. Ama benim cildimde bir tık pütürlü duruyor. Ama ne zaman okula gitsem ve böyle iki kat kapatıcı uygulamaya üşeniyorsam, benim iki kat kapatıcı uygulama sebebim kapatıcılıktan değil, rengi bulamamam. Kendi tonuma uygun kapatıcı bulamamam. Bir tane NARS kapatıcı buldum. Onu alacağım. Bir ara böyle Sephora'ya gidip güzel bir alışveriş yapmak istiyorum. O zaman alacağım onu. Böyle tek parça alıp çıkmak beni bir tık şey yapıyor yani, böyle bir Aslında doyumsuzluk değil yani. Aldıkça alasım geliyor. O yüzden biraz para biriktirip genelde öyle kozmetik alışverişine gidiyorum. Kenara biraz para ayırmam gerekiyor onun için. Ama e, bu L'Oreal'in kapatıcısı gerçekten benim gün içinde iki kapatıcı uygulamadan direkt uyguladım. Üstüne de hafif bir pudra geçip direkt dışarı çıktığım bir kapatıcı. O yüzden bu da güzel. Benim en yoğun kapatıcım, direkt düğün makyajı kapatıcım M A C. Pro Longwear denen bu kapatıcısı. Küçük boy. Arkadaşlar inanılmaz yoğun bir yapısı var. Anlatamam size. Şu dövmemi kapatır. O tarz bir kapatıcı yani. İnanılmaz kapatıcı bir kapatıcı bu. Yani direkt düğün makyajı için yani. Hani inanamazsınız. Ama bu da gerçekten iyi bir kapatıcı. Genel olarak kapatıcılarımdan memnunum. Ama hala kendime tam uygun bulduğumu düşünmüyorum. Bir şey unuttum fark ettim. Cilt bakım adımı. Şuradaki cilt ürünlerinden bahsediyorum. Şimdi cilde gelirsek önce kapatıcıdan bahsettim. Çok heyecanlandım çünkü çok fazla kapatıcım var. Ama cilt ürünlerinden bahsedeceksem, genel olarak size şurayı tanıtacaksam. Bu benim parfümüm. Şu an kullandığım parfüm bu. Bugün sıkmadım bunu. Ben gerçekten Origins bana sponsor olsa galiba bu kadar çok kullanırdım. Origins'in nemlendiricilerine, şu göz kreminin haline bakar mısınız? Yok oldu artık, soyuldu yani, moleküllerine ayrıldı etiketi. Çok seviyorum bu gözaltı kremini. Morluğumu azalttı mı? Ben morluğun azaldığını düşünmüyorum. Hiçbir ürün, hiçbir şey bence gözaltı morluğunu etki etmiyor. Bu genetik bir şey. Benim ailemde de genetik yani. Uykusuzlukla bağlı olarak da çok fazla artabiliyor. Ama çok güzel bir ışıltı veren. Mesela sabah kalkıyorum, böyle bir çökük hissediyorum. Direkt bunu gözaltıma sürüyorum. Şöyle bir yapısı var, parlak. Ve gerçekten bir ferah görüntü veriyor yüzünüze. İnanılmaz bir ferahlık veriyor. Origins'in bu cool rengindeki gözaltı kremini kesinlikle öneriyorum. Bunun bir tane daha rengi var. Cilt tonunuza göre onu kendiniz ayarlarsınız. Ve Origins'in bu yeni çıkmış galiba portakallı nemlendiricisi. Ondan önce başka bir tane kullanıyordum. Yine onun da etiketi bunun gibiydi. Ama bunun kokusuna aşırı bayıldım. Ve ben su bazlı nemlendirici çok seviyorum. Çünkü cildimi iyi nemlendirdiğini düşünüyorum. Origins'i çok seviyorum ve bu ara bu portakallı nemlendiricisini kullanıyorum. Aşırı memnunum. Fiyatı da öteki nemlendiricilere göre bazı kullandım. Gerçekten uygun ve güzel. Clarins'in bu nemlendiricisi. Bu vejetaryen, vegan ürün tarzı bir şeydi. Bu bana çok Nivea el kremi gibi geldi. Gerçekten bu markayı ben çok severim. Özellikle dudak yağlarına bayılıyorum. İnanılmaz güzel. Bunun kırmızısı da vardı bende. Ama bana bir tık pembe gibi geldiği için onu ablama verdim. Ama dudak yağlarına bayılıyorum bu markanın. Belki yüzü daha iyi nemlendiriyordur bilmiyorum ama ben daha su bazlı daha çok seviyorum. Ama bunu da arada kullanıyorum yani. Mesela bu nemlendiricim bitse bunu bitirir, öyle yenisini alırım. Beğenmediğim bir ürün. Byoma'nın serumu. Bu ışıltı veren böyle bir Brightening Serum diye bir şeyini aldım. Çok beğenmedim. Işıltı vermedi yüzüme. Yani bir su etkisi veriyor ama bir ışıltı vermedi. Yani bunu çok kullanmıyorum o yüzden. Yüz yıkama jelim. Diaderm'i kullanıyorum. Belli markalar kullanıyorum tabii ki. Aklımda hep bunu seviyorum. Bu marka bana iyi geliyor dediğim şeyler var ama öyle aşırı, inanılmaz seçici değilimdir.
Diaderm'in bu yüz yıkama jelini kullanıyorum. Gayet de memnunum. Hiçbir problemim yok yani. Aşırı gereksiz bir şey yaptım. Ee, Free Shop'tan böyle bir şey aldım. Bu ne arkadaşlar biliyor musunuz? Su. Bakın. Bu bir su. Hydrating Serum diye geçiyor. Hydrating Spray diye geçiyor. Su. Yüzünüzü yıkamıyorsunuz mesela. Direkt bunu sıkıyorsunuz ya da önceden nemlendirmek istiyorsunuz. Bunu sıkıyorum. Yani güzel bir ürün ama bir daha alır mıyım? Hayır. Ama eğer mesela masadasınız, işte kalkamıyorsunuz, yüzünüzü ıslatmak istiyorsunuz ya da süngerinizi ıslatmak istiyorsunuz. Onun için gerçekten güzel bir ürün. Kullanışlı o anlamda. La Mer'in bu nemlendiricisi. Gerçekten fiyatına göre La Mer'in bu nemlendiricisi de yoğun ve güzel bir nemlendirici ama bir türlü su bazlı nemlendiriciden vazgeçemiyorum. Belki de makyajım o yüzden yüzümde durmuyor, böyle çok ıslak olduğu için. Ben aslında kurumasını bekliyorum ama bu gerçekten inanılmaz yoğun bir nemlendirici. Bunu sadece özel makyajlarıma kullanıyorum. Biraz fiyatı yüksek ama gerçekten güzel bir ürün. Şu an güneş kremim olmadığı için tekrar bu Bioma markasının güneş kremini almıştım. Bundan da çok memnunum bu arada. Ben çoğu zaman güneş kremi sürüp çıkıyorum dışarı, yani nemlendirici sürmeden önce. Zaten aynı etkiyi veriyor benim için. İkisinin farklı etkileri var biliyorum. Ama ben her zaman güneş kremi kullanmayı daha çok seviyorum. Cildimi daha çok parlatıyor, daha iyi hissettiriyor. Hani çok farklı işlevleri var benim için. Mesela o gün çok kuru hissediyorum. Su bazlı nemlendirici sürüp çıkıyorum direkt. Makyaj yapacaksam direkt güneş kremi sürüp çıkıyorum. O benim bir tık moduma bağlı oluyor. Ben böyle şöyle uygulamam lazım, böyle uygulamam lazım diye kasamıyorum onu arkadaşlar açıkçası. Güzel bir güneş kremi ama bunu da kullanıyordum. Bu Purist'in güneş kremini. Çok bir farkı yok arkadaşlar. Yani bunu da deneyebilirsiniz ama istiyorsanız. Bakayım bu kaç milim, bu kaç milim. Bu elli milim. Bu da elli milim. Gua sha taşımı çok, çok nadir kullanıyorum ama kullanınca da yağ sürüp yapıyorum. Bunu bir kere kullandım. Gua sha taşını çok sert uyguladığım için mi yağdan dolayı mı bilmiyorum. Yüzüm kızardı ve alerji yaptı. Ondan beri bir tık korkuyorum kullanmaya ama bir gün bir kere daha deneyeceğim. Belki o günle alakalı bir şey. Kapatıcı dışında eğer size C C ve ondan önce yüzünüze uygulayacak bir şey önereceksem Estee Lauder. İçinde güneş kremi koruması var. Hafif bir yapısı var ama çok da iyi kapatıyor. Hatta bir tık yüzüme şu an uygulamam mantıklı değil ama böyle gördüğünüz gibi aslında C C gibi ama inanılmaz kapatıcı bir yapısı var. Şurama da süreyim. Bu renk olmasın. Gerçekten inanılmaz cildi parlatan ve benim fondöten kullanmayı ben sevmiyorum çok fazla. Çok ağır duruyor yüzümde ve çok ağır hissediyorum yani. Direkt fondöten ağır yapıyor makyajı yani. O yüzden hep bunu kullanıyorum cildim eşitlensin istediğimde ve inanılmaz sevdiğim bir ürün. Ciddi anlamda bu ürünü çok seviyorum ve bittiğinde tekrar bunu alırım yeni bir şey denemek yerine büyük ihtimal. Şimdi ben İstanbul'a geri döneceğim yakın bir zamanda. Tekrar dönerken bu e, free shop kısmında bir makyaj alışverişi yapmak istiyorum açıkçası. Yeni şeyler bir tık denemek istiyorum.
İki pudram var. İkisi de Fenty Beauty. Bunu böyle mat pudrası. Ben galiba yanlış uyguladım. Benim yine de çok iyi durmadı nedense. Böyle bir bu toz pudranın verdiği etkiyi vermedi bende. Ama mat bir pudra arıyorsanız Fenty gerçekten çok güzel bir marka bence. Zaten Rihanna olay bir kadın. İki pudra kullanıyorum. İkisi de bu. Biri mat, biri toz. İyi durmasını istiyorsam ben hep tozu kullanıyorum. Çünkü çok daha iyi netliyor bana göre. Ee, bu direkt bu benim neyim için biliyor musunuz? Okula giderken gözaltı çizgilerim dolması diye bir tık geçtiğim mat pudra. üç maskaram var. Bu Too Faced'in Better Than Sex maskarasının waterproof olanı, su, waterproof olanı inanılmaz güzel ama çok zor çıkıyor diye pembesini aldım. Pembesi nedense mavisiyle aynı etkiyi vermedi. O yüzden bir tık hayal kırıklığı ama böyle bu kirpikleri nasıl yapıyor biliyor musunuz? Biraz birbirine sokup böyle dağınık bir görüntü veriyor, anladınız mı? Böyle ince ince ayıran bir maskara değil. O yüzden on üzeri yedi falan veririm buna. Teleskopu çok seviyorum ama bu da tam tersi aşırı ince ince ayırıyor kirpikleri. O yüzden yani daha yani bu çok ince ayırıyor, o çok dağınık ayırıyor. Şu an kullandığım maskaram Benefit'in Bang maskarası. Bunu gerçekten çok seviyorum. Ben bunun nasıl daha kalıcı olacağı yöntemini buldum. Önce böyle direkt sürmek yerine kirpiğimi şöyle aşağı tarıyorum, ondan sonra yukarı tarıyorum. Çok daha kalıcı oluyor ama böyle inanılmaz akıyor arkadaşlar makyaj silerken. Cidden inanılmaz akıyor. Of, asıl benim bir maskaram vardı. Bakayım duruyorsun. Atmışım. Benim en sevdiğim maskara Estee Lauder'ın bu lacivert altın sarısı olan maskarası. Onu bir daha alacağım bu bittikten sonra. Charlotte'ın bu sabitleyici spreyi tamamen overrated bence. Sabitliyor gibi ama yani dokunsanız gider yine. TikTok'ta bir tane Urban diye bir marka gördüm. Onun sabitleyici spreyini almak istiyorum. Zaten çok daha ucuz olduğunu eminim. Charlotte zaten direkt en pahalı marka buradaki. Yani Sephora'da her marka var. Her, buradaki Sephora'larda Avrupa'daki her marka var. Ben şok oldum yani. Çünkü üç katlı falan ve hani böyle hep duydum ama varlığını asla göremeyeceğimi düşündüğüm bütün markalar var. Sadece Amerika'da olduğunu düşündüğüm markalar bile var. Charlotte Tilbury ama aralarında en pahalılarından biri ve bence bir tık abartılıyor. En azından dudak kalemi mesela çok güzel, onu bitirdim ama bu sabitleyici spreyi çok da iyi değil bence. Farı direkt geçiyorum. Ben far çok az kullanan biriyim. Benim için on iki yıldır kullandığım, annemden aldım hatta bu farı küçükken. Böyle mat renklere sahip tek bir far paleti yetiyor. Şu beyaz ve kremi kullanıyorum. Başka hiçbir renk kullanmıyorum. Bir de siyah bir farım var. Onunla da eyeliner çekiyorum. Far gerçekten benim az kullandığım bir şey. Ama güzel bir far paleti alsam da fena olmaz bir. Gratis'ten böyle bir far paleti aldım gelirken havalimanından. İçinde siyah renk var, krem renk var. Benim için yeterli. Başka hiçbir opsiyon gerekmiyor. Kiko'nun kaş kalemini çok seviyorum. Bunu Black Friday'den indirimden aldım. Bunun böyle bir özelliği de varmış. Bir tık. Böyle içinde kaş kalemine bayıldım arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir kaş kalemi. Bundan sonra bunu kullanırım yani. Ben sıfır beş rengini kullanıyorum.
Rare Beauty'nin highlighter'ını kullanıyorum ama çok fazla kalıcı değil. Ama mesela ben bunu nasıl kullanıyorum biliyor musunuz? Doğru değil tabii ki bence. Ya da pigmenti farklı olduğu için belki kötü duruyor olabilir sonradan ama su bazlı nemlendirici sürdükten sonra bunu elime alıp yanaklarıma bir tık böyle yaydırıyorum. on üzeri altı falan. Size vazgeçilmez olan ürünümü söyleyeyim mi? Hayatımda gördüğüm gerçekten çok güzel ve inanılmaz bir fiyata sahip inanılmaz güzel bir ürün. Beaulis'in bu dudak kalemleri. Arkadaşlar ben bunlara bağımlıyım. Mesela İstanbul'a gidince beş tane falan depoluyorum bunlardan. Bu da üç yüz doksan üç rengiymiş. Bu bir tık koyu, bir tık açığını kullanıyorum normalde bunun. Ama inanılmaz sevdiğim bir ürün. Çok seviyorum arkadaşlar bu dudak kalemini. İnanamazsınız. Direkt dudak kalemi ruj sürmüyorum. Bunu çerçeveleyip çıkıyorum yani. Benim için olay bir ürün. Genel olarak çok sevdiğim iki ürün. İkisi de. Bir de mesela böyle kırmızı durmasını istemiyorum dudağım. Bir tık daha kahverengi bir makyaj yaptım. Golden Rose'un bu Golden Rose'un bu kahverengi nemlendiricisini kullanıyorum. Bu bir tık böyle ışıltılı, ışıltı veriyor ama böyle kırmızı görüntü de vermiyor. Bu da güzel bir nemlendirici ve tadı da çok güzel, böyle latte gibi. Dudak yağını gösterdim. Çok seviyorum bunu da. Benetint. Yani dünyanın en çok bilinen makyaj malzemelerinden biri. Böyle direkt yanaklarıma minik. Zaten benim sabah makyajım rimel, hafif bir kapatıcı, pudra, Benetint ve Beaulis dudak kalemi. Direkt bitiriyor olayı. Yıllardır kullandığım bronzerım. Bunu arkadaşlar Gratis'te falan bulmanız, Watsons'ta bulmanız imkansız gibi bir şey. Ben bunu Trendyol'dan söylemiştim. Bir tane daha söyleyeceğim şimdi gittiğim zaman. Rare Beauty'nin bu vişne rengindeki, early rengindeki allığı. En çok kullandığım allıklardan biri de bu. Arkadaşlar bu şekilde yani çok da bir olay yok. Böyle inanılmaz değişik makyaj malzeme, çok fazla makyaj malzemem yok burada. Çünkü ben burada çok makyaj yapmıyorum. Ben genelde İstanbul'da ya da tatile gittiğimde çok makyaj yapıyorum. Böyle bir gerek duymuyorum o kadar makyaj malzemesi yüzüme uygulamayı. Ve ben şu olayı çok seviyorum yaşadığım yerde. Yaş- İstanbul'da mesela Türkiye'de daha fazla makyaj yapıyorum. Çünkü daha iyi hissediyorum daha çok süslenince. Burada da tam tersine daha sade olunca daha iyi hissediyorum. Cildimin nefes almaya vakti kalıyor. O yüzden genelde burada hiç makyaj yapmıyorum ve bu beni aşırı rahatlatıyor. Bunu nasıl unuttum bilmiyorum ama Kiko'nun yirmi bir numara dudak kalemi efsane. İnanılmaz ötesi. Bunu kesinlikle deneyin. Hangi ten renginde olursanız olun inanılmaz bir dudak kalemi. Şu an belli olmayacak ama çok güzel.
O kadar büyük bir salaklık yaptım ki yemin ederim evi yakıyordum. Lambanın üstüne koydum diye havluyu. Yanmış havlu ve duman çıkıyor üstünde. Üstünde plastik var. Nasıl nasıl bu kadar etki etti bilmiyorum. Aşırı büyük gerizekalılık. Dördüncü sınıf fizik yani. Çok büyük salaklık yaptım. Bunu anneme söylemeye korkuyorum. Neyse.